Tamam. Evet arkadaşlar tekrar karşınızdayız arkadaşlar. Pormix boyamız hatırlarsanız ablamız, hocamız, hocamız boya yeni çıkarken bir kelimesi vardı.
Evet, çok memnunuz. Çok çok.
otuz yıllık kuaförüm söyler misiniz bize?
Evet, evet otuz yıllık kuaför öğretmeniyim.
Söyler misiniz? Ne? Hocamız dedi pormix gibi bir boyayı e, görmediği tekrar bak alıyor.
Evet.
E, daha önce bizi izleyenler varsa, takip edenler varsa hocamız e, bir nevi,
Harika bir boya.
yani bir de ayrıca hocamızın sayesinde kimler buraya geliyor? Öğrencilerimiz geliyor. Bize bir nevi hocamız bize öğrencilerini gönderiyor.
Evet, evet. Evet.
Tabii bize hocamız da geliyor. Hocamız, hocamız Pormix'i gerçekten bir, bir nevi <laughs> şimdi bu adayı da hocamıza Hüseyin Bey'in izniyle bunları da efendim hediye veriyoruz.
Hediye veriyor adalarda.
Şimdi hocamız bize Pormix'i gerçekten müthiş bir şekilde bize çok efendim öğrenci gönderiyor. Ablam sizin şuradan salon işleten çok öğrenciniz de var bu arada.
Evet.
Yani gerçekten bu boğanın özelliğini anlatıp Pormix'i
Ha ha. Bak iki taneyi yönlendirdim. Diğerlerini de yavaş yavaş yönlendireceğim.
geldi ya hocam. Ben şimdi bize hocam Pormix'in özelliğini arkadaşlar rahatsızız biraz bugün.
sekiz yüz liralık e, po, bu Pormix'ten e, boya aldılar.
Hı. Ben biliyorum biliyorum. O ayrı ayrı. Pormix'in özelliğini söyleyeyim hocam. Pormix'in özelliğini anlatın.
Parlak, güzel, beyaz kapatıcı.
Hı. Hı.
Ondan sonra çok özelliği var. Harika boyalar. İlk olarak böyle güzel bir boya gördüm.
Evet, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar telefon geldi burada. Arkadaşlar evet bugün böyle arkadaşlar kozmetik vatan bak hocamız bakın almış boyamızı beğenmiş bir daha alıyor.
Evet, gidiyorum. Teşekkür ediyorum.
Hocam Allah'a emanet hocam.
Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.
Enişteye çok selam hocam. Enişteye selam, ellerinden öpüyorum. Geçmiş olsun, bekliyoruz.
Tamam, çok sağ ol.
Evet arkadaşlar Pormix'e devam ediyoruz.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Bakın arkadaşlar. Şimdi e, herkes çekime de izin vermiyor. Hocamıza sağ olsun. Rahatsız bile yine biz çekim yaptık. Gerçekten ürünü almış, beğenmiş bir daha istiyor. Müşteri memnuniyeti çok önemlidir arkadaşlar. Yani gerçekten çok önemlidir. Bir ürünü efendim alırken bir nevi beğenmeniz ve devamlı almanız bizim için tabii büyük bir avantaj ve bundan dolayı Pormix'i yo yoğun bir şekilde sizlere fabrika gidiyoruz. Tanıtım yapıyoruz. Efendim çekim yapıyoruz. Abdullah Kızılay Kozmetik Bank Ankara Siye'den sevgili sunuyoruz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun efendim. Kozmetik Bank.